Fuar gezimizde de şu an John Deere'in standındayız sayın seyirciler. Yeşil yeşil traktörleri gördük. Sizlere de ekranınıza taşıyamadan duramadık. Ve yanımızda firmanın pazarlama müdürü Mustafa Aygen var. Ve Mustafa Bey, şu an aslında yeni bir traktörün yanındayız. Buna değineceğiz ama önce hangi ürünlerle katıldık? Çiftçiler e, John Deere'e geldiğinde Konya Fuarı'nda neler bulacak sizden öğrenelim.
Evet, e, tekrar bir Konya Fuarı'nda buluşmakla biz de çok mutluyuz. Çiftçilerimize yine John Deere'ın en küçük serisinden e, en büyük serisine kadar neredeyse tüm ürünlerini e, sergileme şansı bulduk. Güzel bir stand oldu. Talep de çok fazla. E, biz artık ürünlerimizi elli beygirden, yani en düşük e, uygun fiyatlı traktör isteyen çiftçimizden en üst seviye üç yüz, dört yüz, beş yüz beygirlere kadar çiftçilerimize ürün sunabilme şansına sahibiz. Bu fuarda da elli beygirden başlayarak e, üç silindir, dört silindir, altı silindir olarak farklı özellikli e, I V T şanzımanlı e, traktörlerimizi de sunma şansımız var. E, tabii e, öne çıkan ürünlerimiz arasında özellikle e, çok uzun süredir çiftçilerimizin beklediği üç silindirli serilerimizde, beş E serimizde e, yeni özelliklerimiz var. Bu traktörü e, çiftçilerimizle bir araya getirmek, onlara kavuşturmak bizim için çok büyük mutluluk. Konya Fuarı'nda birebir e, e, şu an satışı da başladı. E, çiftçilerimiz bunu görecek ve keyifle de kullanmaya başlayacaklar. Genel olarak ürünün özelliklerinden bahsedersek, daha önce de çok tutulan bir seriydi bu. Ancak içinde sınıfının en geniş, en konforlu ve görüş açısı iyi olan, e, kabini var. Artık bu, e, traktörler kabinli hale geldi ve bununla birlikte, e, on iki on iki Power Reverser mekik kollu, e, debriyajsız, e, ileri geri hareketini de yapabildiği ve çok daha rahat manevra hareketi yapabilme ve bundan da yakıt tasarrufu sağlayabilme özelliğini sağlayan John Deere'ın, e, özel ürünü olan Power Reverser on iki on iki şanzıman artık ürünlerle gelmeye başladı. Görüyorsunuz üzerinde de belirtildiği gibi birçok yeni özellik var. Bu Follow Me Home dediğimiz, e, traktör eve geldikten sonra eve gidene kadar farıyla sizi takip etmesinden, e, park vitesine kadar, e, çamurluktan, e, hidrolik, e, kumandalara kadar, e, birçok özelliği, dijital göstergelere kadar, hareket eder direksiyon, e, gibi birçok özelliği içinde barındıran çok keyifli, çok konforlu, güzel bir traktör oldu. Çiftçilerimizi bu güzel traktörlerle buluşturmaktan da çok mutluyuz.
Peki son olarak e, açıkçası gücünü de çok merak ediyorum. Çünkü çiftçilerimiz e, birçok firmada karşılaşıyorlar. elli beygir, elli beş beygirlik bir traktörden tam verimini alamadığı ile ilgili. Ben bu traktörü aldığım zaman gücümü maksimum yerinde kullanabilecek miyim?
E, tabii yani John Deere'ın en büyük özelliklerinden birisi motordaki gücü çok güzel aktarma organlarıyla aktarması ve arkada kuyruk milinde de çok düşük kayıpla e, P T O dediğimiz kuyruk miline aktarmasıdır. Yani biz e, bütün modellerimizde motorlar üzerinde zaten nominal güçleri kullanıyoruz. Yani bizim traktörümüzü bir çiftçi aldığı zaman içi rahat ederek aa tamam bu traktörün nominal gücü elli beştir, altmış beştir, yetmiş beştir diyebilme şansına sahip. İlla kataloğa bakması ya da herhangi bir şeye bakması, incelemesi gerekmiyor. Bu serimizde bizim üç silindirli serimizde elli beygirden bak başlayarak yetmiş beş beygire kadar dört tane modelimiz bulunuyor. elli beygirimizde tek çeker opsiyonumuz da var. Diğerlerinde ihtiyaca göre getiriyoruz ama daha çok müşteri talepleri çift çeker olduğu için ve performansa katkısı olduğu için çok büyük oranda çift çekerle devam ediyoruz. Tabii bunun yanında, bu traktör grubunun yanında tabii ki e, bu bölge ve tüm Türkiye için çok önemli olan kendi yürür silaj makinesi ve biçer döverleri de getirdik. Çiftçilerimiz de bu bizim ürünlerimizi görerek onlarla e, beraber haşır neşir olması, onlara dokunması, bir araya gelmesi bizim için de çok güzel mutluluk.
Peki o zaman o diğer ekipmanları da bir sonraki fuara bırakalım diyerek çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. İyi fuarlar diliyoruz.
Sağ olun. Size de verdiğiniz desteklerden dolayı teşekkür ederiz. Görüşmek üzere başka fuarlarda.